Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Çamlı Köyü'nde Sabri Köroğlu'na ait iki katlı ahşap evde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler evin tamamını sardı. İhbar üzerine bölgeye itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yenice Belediyesi itfaiye ekipleri tarafından yapılan müdahale sonucu yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangını fark edip son anda kendilerini evden dışarıya atan Sinan, Volkan, Halil ve Emirhan Köroğlu ile Muhammed Deli Basan dumandan etkilendi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar Karabük Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralılardan Emirhan Köroğlu'nun vücudunda yanıklar oluştuğu öğrenildi. Yangın sonucu ev tamamen yanarak kullanılamaz hale gelirken olayla ilgili inceleme başlatıldı.